Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin çok seveceği nefis bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Tarifim sirkeli, çörek otlu, kavrulmuş susamlı, pastane usulü nefis bir kurabiye tarifi olacak. Kesinlikle bunu deneyen herkes çok beğeniyor. Yıllardır yaptığım tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi o kadar lezzetli ki ağızda dağılan nefis bir kurabiye. Tadan herkes hazır zannediyor. Çok az malzeme ile çok kısa sürede yapılan bu güzel kurabiye tarifimi sizin de deneyip tatmanızı isterim. Sizi daha fazla bekletmeden bu güzel kurabiye tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle uygun bir kaba 125 gram margarinimi ilave ediyorum. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve 1 adet yumurtanın akını içerisine sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. 1 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuzumu ve 1 çay kaşığı mahlep, 2 yemek kaşığı kavrulmuş susamımı, 1 yemek kaşığı çörek otu, ardından 2 yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Güzelce yoğurmaya başlıyorum. Ve unumu ilave ediyorum. Ardından da yarım paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi güzelce hamurumu toparlayarak kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Ben 3,5 su bardağı un kullandım. Yani 3,5-4 su bardağı arasında un miktarında değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden sizler de kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Ve elde etmiş olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Orada pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurma işlemime devam ediyorum. Diğer videolarımda da söylemiş olduğum gibi burası çok önemli. Hamuru en az 5 dakika yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eğer ki hamurunuzu yoğurursanız daha iyi sonuç alırsınız. Yani bu şekilde içerisindeki bütün malzemeler birbirleriyle özleşmiş olacak, pürüzsüz bir kıvam almış olacak. Bakın size elde etmiş olduğum hamurumu göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olmalı. Yani en az 3,5 su bardağı un, en fazla 4 su bardağı un kullanmalısınız. Ve göstermiş olduğum gibi kurabiyelerime şekil vermek için düz ve tırtıklı olan kesme aparatlarımı kullanıyorum. Eğer ki yoksa hiç sorun değil, bir bıçak da kullanabilirsiniz. Hazır olan kurabiye hamuruma artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tezgahıma biraz un serptim. Elimle düzleştirip bir merdane yardımı ile yavaşça açıyorum.
Tamamıyla açmış olduğum artık hamurum hazır. Öncelikle düz aparatımla kesiyorum. Ardından tırtıklı aparatımla kesmeye devam ediyorum. Başta da söylemiş olduğum gibi eğer ki elinizde yoksa hiç sorun değil, bir bıçakla da kesebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Yıllardır yapmış olduğum kurabiye tarifimi kesinlikle deneyip tatmanızı isterim. Benim kurabiye tariflerimin arasında en çok sevdiğim kurabiye tarifimdir. Hatta misafirlerimin hazır zannedip misafirlerimden tam not alan kurabiye tarifidir. Eminim ki sizler de denediğinizde çok sevecek, çok beğeneceksiniz. İkinci bezemi de aynı şekilde açıyorum. Öncelikle düz aparatımla dikine kesiyorum. Ardından enlemesine tırtıklı aparatımla kesiyorum. Ve şekil vermiş olduğum tüm kurabiye hamurlarımı önceden yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime güzelce yerleştiriyorum. Bakın iki bezemden de kalmış olan hamurumu güzelce toparladım. Düzgün bir şekil oluşturup minik minik kesiyorum. Bununla da lokmalık yuvarlak yuvarlak kurabiyeler elde edeceğim. Size bu şekilde göstermemin sebebi, dilerseniz bütün kurabiye hamurlarınızı bu şekilde yuvarlak mini mini lokmalık kurabiyeler de yapabilirsiniz. Yani yapmış olduğum kurabiyemin tadı o kadar güzel ki kıyır kıyır istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, eminim çok beğeneceksiniz.
Lokmalık hazırlamış olduğum kurabiye hamurlarımı da tepsime yerleştirdim. Ayırmış olduğum yumurta sarımı güzelce çırpıyorum. Kurabiye hamurlarımın bütün her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yumurta sarısını kurabiye hamurlarımın bütün her yerine eşit bir şekilde sürdüm ve artık önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımda üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Size dokusunu yakından göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel oldular ki. Gören, tadan herkes tekrar söylemek istiyorum, hazır zannediyor. Eminim ki sizler de yaptığınızda bu kurabiye tarifimi çok seveceksiniz. En çok sevdiğiniz kurabiye tarifleri arasında yer alacak. Eğer ki videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini de tıklayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, o güzel yorumlarınızı kanalımdan esirgemeyin lütfen. Bir sonraki güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.